MasterChef'te bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Şefler yeni kuralları açıkladıktan sonra ortalık iyice karıştı ve rekabet tam gaz başladı. Bakın MasterChef'te bu haftanın, daha doğrusu All Star'ın ilk ve son takım dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef artık sadece birkaç hafta içerisinde son bulacak. Bazı MasterChef sayfaları MasterChef Şubat'ın sonuna kadar devam edecek dese de bu gerçeği yansıtmıyor. Çünkü MasterChef'te 8 kişi önlük giyerken geriye kalan 6 kişi aynı anda elenecek. Ve ondan sonra önlük giyen kişiler de her gün birer birer elenecek ve MasterChef sadece birkaç hafta içerisinde bitecek. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu sezon kim şampiyon olmayı hak etti? Ve sence kim şampiyon olacak? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu sezon bildiğimiz gibi takım oyunları çok da önemli değildi. Lakin bu son takım oyunu çok önemli. Çünkü takım arasında yapılan bir dokunulmazlık oyunu sonucunda kazanan takım kendi arasında yarışacak ve bir yarışmacı ceketi giyecek. Bu yüzden yarışmacılar canla başla dokunulmazlık oyununda yarıştılar ve rekabetin dozu iyice arttı. Ve MasterChef'te bu sezonun, daha doğrusu bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını kazanan takım mavi takım oldu. Arkadaşım sence mavi takım dokunulmazlığı kazanmayı hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.